Fatih Selim'in evi. Ev yapıyoruz. Kardan ev.
Kutup ayısı ev.
<laughs> Kutuplardaki evlerden mi? Ne kadar güzel olmuş ya çocuklar.
Kutup ayısı. Ben kutup ayısı mıyım ben?
Şuraya bakın. <laughs> Sen kutup ayısı mı oldun yoksa?
Ya.
Fatih Selim'in evini gördünüz mü? Çatısı da olacak mı bu evin?
Olacak.
Aa, şuraya bakın.
Allah.
Olacak ve kafama yıkacağım.
<laughs> Harika bir evi olmuş Fatih Selim'in. Çocuklar şuraya bakın.
Artık ben burada yaşayacağım.
<laughs> Bundan sonra yatak yapalım sana, sen burada uyu. Bakın kocaman bir ev.
Ay çok güzel oldu.
Fatih Selim evi. <laughs>
Bu akşam içinde çatısını yapacağız.
Bayıldım ben buna. Kapısı mı burası? Ha? Yok, kapısı nerede bu evin?
Kapısı nerede?
Şuraya bakın. Çok güzel olmuş.
Dur düşürürsün.
Her yer karlarla kaplanmış. Bahçemizin haline bakın. Salıncağımız bile karlar altında kalmış.
Ama bir şey söyleyeyim, biraz çimler yok.
<laughs> Çimler görünmüyor.
Hayır, gözüküyor.
Size kedinin evini de göstereyim mi? Kedimizin evi ne olmuş? Kar altında kalmış. Kedicik buraya girememiştir, yazık. Ah minnoş kedinin evine bakın arkadaşlar. Karlar altında kalmış. Kedi burada nasıl uyusun şimdi? Kıyamam ben ona. Bakalım yatabilecek misin oraya, sığabiliyor musun? Yat bakayım. <laughs> Yavaş devireceksin.
Ayaklarını çıkartman lazım.
Evin duvarlarını yıkacaksın. <laughs> Yavaş.
Biraz kırıldı mı?
Kafanı bu tarafa koy, kapıya doğru. Kapıya doğru kafanı koy. Açık yere doğru. Yat bakalım. <laughs> Ne kadar güzel oldu. Uykucu Fatih Selim bundan sonra burada uyusun bence. Şuraya bakın, duvarları yüksek, kocaman bir ev.
Ding ding. Evde kimse var
Fatih Selim'in evi.
Ben.
mı?
<laughs>
Aa merhaba. Fatih Selim. Kar evi nasıl güzel ya.
Bizi de davet eder misin evine? Bize kahve ısmarlar mısın orada?
Evine davet eder misin? Ben de geleyim evine.
<laughs>
Ama daha bitmemiş baksana ya.
Ah, o zaman bitince nasıl bir ev olacak?
Çatısı yok.
Çok merak ettim.
He?
Hadi devam edelim, şu evi bitirelim.
Çatısını yapalım mı? Çatısını yapalım bence.
Çatısını da yapacağız.
Burayı da yapmamız lazım.
Ay ne güzel.
Evet, daha yapmamız lazım.
<laughs> Ay ay ay.
Bir baksana ben ne kadar büyükmüşüm.
Daha çatısı bitmedi.
Sen çok büyük görünüyorsun. Ya, iyice otur da. Ayağa kalkma. Çok güzel oldu. <laughs>
Baksana. Geçemiyorum.
Sabırsızlıkla bekliyor Fatih Selim evinin yapılmasını.
Artık geçemiyorum.
<laughs>
Geçemezsin artık.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Evin bitmedi de.
Bayıldım. Ne kadar harika bir ev.
Burası da cam mı?
Cam cam.
Cam da yaparız sana.
Şuraya cam mı yaptınız?
Düşürürsün.
Aa, camıymış burası evin.
Şurası cam olacak.
Ne güzel. Ay, camdan da dışarı bakarsın artık.
Dur bakalım.
Çok iyi olmuş. Çek elini bakalım. Şimdi evi devamını da tamamlayalım.
Ha, kırıldı burası.
Tamam, elleme fazla sen, kırma <laughs> devamını.
Evet. Kırılabilir.
Zaten zorla yaptık.
Fatih Selim evin baya baya yükselmiş. Kale gibi olmuş. Sanki bir kale bu. Çok yüksek, senin boyuna kadar yetişmiş. Gel ölç bakalım anneciğim, boyunun neresine kadar geliyor. Ay çocuklar şuraya bakın, Fatih Selim'in evi kocaman oldu. Harika oldu bu ev. <laughs> Oho, keşke ben de gelseydim buraya. <laughs>
Gelsene o zaman.
Gel şuradan bak, camdan bak Fatih Selim.
Geleyim mi? Camdan bak bakayım bana. Merhaba de bana.
Gel camdan bak, burada otur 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 otur.
Bakın Fatih Selim camdan merhaba diyor.
Aa, merhaba.
<laughs> Merhaba Fatih Selim. Bana bak bakayım.
Aa, ne güzel kar evi.
<laughs> Ay karevi yıkılacaktı neredeyse. Dikkat et, duvarlarını yıkma sakın. Çok güzel oldu. Yusuf'u da çağıralım mı, birlikte içinde oturun.
Çağır bırak ya kafamızı e, kafamıza yıksın dışarıda.
<laughs> Yusuf gelsin, birlikte oturun evin içinde, olur mu?
Ha.
Kapısı da burası çocuklar, bakın. Bence kedicikler bile gelir bunun içine oturmaya. <laughs>
Kafamda gezerler.
Diyecekler ki kedicikler, ay ne güzel ev varmış burada, gidelim de biraz uyuyalım. Hiç rüzgar da geçirmiyormuş diyecekler. Çok sevecekler burayı. Bayıldım bayıldım. Ben de burada oturacağım biraz sonra, kahve yapıp geleyim en iyisi. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.